Ölmüş. Orada şu anda canlı.
Ereğli'de sulama kanalına düşen zihinsel engelli genç kendisini kurtarmak için suya atlayan ağabeyiyle birlikte hayatını kaybetti. Olay 2 gün önce Belceağaç Mahallesi Alan mevkiinde meydana geldi.
Orayı çekelim bari.
Edinilen bilgiye göre 18 yaşındaki zihinsel engelli Emre Karabaş evlerinin yanında bulunan sulama kanalına düştü. Oğlunu sulama kanalına düştüğünü gören anne Suna Karabaş'la oğlu Tevfik Karabaş hemen suya atladı. Akıntının güçlü olması nedeniyle iki kardeş suda hızlı sürüklenmeye başladı. Suya atlayan ve boğulma tehlikesi geçiren anne Suna Karabaş, çevredeki vatandaşlar tarafından kurtarılarak sudan çıkarıldı. Bulundukları yerden yaklaşık 5 kilometre mesafede bulunan Orhaniye Mahallesi'ne kadar sürüklenen iki kardeş, vatandaşlar tarafından güçlükle sudan çıkarıldı. Sağlık görevlileri tarafından Ereğli Devlet Hastanesi'ne kaldırılan zihinsel engelli Emre Karabaş ve ağabeyi Tevfik Karabaş, yapılan ilk müdahalenin ardından Konya'ya sevk edildi. Birkaç kez duran kalpleri tekrar çalıştıran iki kardeş, yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatlarını kaybetti. Kardeşini kurtarmak için suya atlayan Tevfik Karabaş'ın 6 ay önce askerden geldiği öğrenildi.